Bugün RamazanCraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız canlar. Bu bölüm ne yapacağız? Öncelikle yorumlarda şunu demişsiniz. Abi şu hayvanları, gel Yusuf Emir. Bunları evin altına taşıyacağız. Niye ben bunu taşıyamıyorum? Aynen. Ama buraya bir çit koyalım ki dışarı çıkamasınlar. Hemen ben şuraya bir çit koyayım.
Oğlum cadı mı var? Bir gülüş geldi ama cadı mı var evde?
Evin alt katlarında cadı var ama bizim evin alt katı değil. Yani mağara gibi bir yer var ya orada. Ara, karanlık alan yaptın ya sen.
Ha, orada mı?
Oradalar Yusuf Emir. Ha dersen oraya ben aydınlatayım. Gidebilirsin.
Görev iş başa düştü.
Teşekkür. Şimdi canlar.
Ölüyorum.
Patladı. Buradan nereden çıkabiliriz eve? Ha, bu dur bu, bu olmaması lazım. Şuraları bir kapatayım. Buralar çünkü su doldu canlar. Tamam. Yani buraları bir düzgün hale getirmeye çalışıyorum bu arada.
Ama inşallah getirirsin.
Ha, tavuklar gene aynı. Bu iki tavuk nasıl üst üste durabiliyor ya?
Tavuk şikesi var.
Bir sıkıntı var yani. Bu iki tavuğun üst üste durması normal değil. Tamam canlar, hayvanlar alt katta. Hatta buraya bir ara bir merdiven bile yapabilirim. Tamamen keyfime göre. Şuradan bir çıkayım bakayım ben. En azından bu evin alt katına bir ben girerim, bir Yusuf Emre girer zaten. Heh. Şöyle yaparsak giremezler diye düşünüyorum.
Gelsene buraya.
Geliyorum, bekle.
Gel gel gel.
Heh.
Gel. Burada bazen korku filmi oluyor. Kafasını şuraya çık gözüktürüyorlar. Bak.
<laughs> Çok iyiymiş bu arada, beklemiyordum öyle bir kafa.
Bu ne oğlum?
İftara ne kadar kaldı? Daha iftara bayağı var. Daha güneş batıyor mu doğuyor mu?
Ne kadar var?
Batıyor, tamam.
Batıyor batıyor. Daha güneşi bana bana geliyor be.
Güzel. Bu arada ben stairs yapacağım ya canlar. Ladder.
Stairs mi?
Aşağıya ya aşağı in çık böyle daha mantıklı olur bence.
Ladder mı?
Hem uğraşmamış oluruz aynen. Tamam, bence güzel oldu. Alan da açıldı canlar. Şimdi bu bölüm diyorum ki Hüseyin, biz biraz bir böyle sakinlik yapalım, bir maceraya çıkalım artık. Ne dersin?
Yok.
Gel gidiyoruz.
Hayda.
Şimdi şöyle canlar, hazır gece olmaya yakın ya. Biz hemen maceraya gideceğimiz yerlere bir rota belirleyeyim. Bak önce şuraya gideceğiz. Buradan buraya, buradan gemiye, buradan geriye. Gel Hüseyin. Önce evimizin arkasındaki yeri bir kontrol edelim bakalım.
Neresi?
Neymiş burası?
Buraya girmedik mi oğlum? Girdik ya buraya.
Aa, ben girmedim.
Abi ben girdim ki buraya oğlum. Burada bir şey yok.
İçeride sandık gördüm.
Onu açtım ben.
Lan girdi, spawner'ı niye kırmadın? Hah.
Ya niye kırayım spamları kardeşim?
Hadi gel.
Oğlum güneşi görmüyor. Sahurun, şey, iftarın ne zaman olup olmadığını anlamayacağız.
Bende saat var, sen rahat ol. Ben her zaman saatle dolaşırım. Buradaki yere, yere geldin mi sen?
Hatırlamıyorum.
Burada bir köylü var.
Belki girmişimdir buraya, bilmiyorum ki. Kapı açık oğlum, girmişim.
Köylü de açabilir yani kapıyı. Aa, oradan açamaz.
<laughs> Oraya, oraya kilitlemişim o köylüyü.
Güzel abim, ne satıyorsun? Abi yüncü. Tamam. Buradan o zaman hemen şu arkadaki yere gideceğim. Bak haritada görürsün, yüz yuvarlak bir şey var.
O parlak gibi mi?
Sonra bak burası. Bakalım bu elmas var.
Dayı ne zaman? Oğlum lan lan burayı, buradaki sandığı niye bıra- bıraktın?
Orada sandık mı var?
Altın, altın avuç, altın avuç çıktı içinden.
Ben görmedim onu. Zümrüt.
Oha!
Ya kardeşim iftar. Oha, iftar vakti ne zaman? Çabuk söyle.
Daha var.
Ne kadar var?
Daha ee, bir üç iki dakika falan var.
Vaa, yeter lan.
Bu arada şurada Pillager Outpost'u var.
Yemek yemem lazım onun için. Öyle bol şu an dalamam. Akşam dalarız oraya.
Yo, ben de onu diyorum işte. Hani iftarı açtığımız zaman bir buraya dalalım biz. Bu arada bayağı da elmas ve zümrüt çıktı buradan, bayağı iyiymiş burası ha.
Başka bir şey var mı buralarda?
Allah şu an bakıyorum. Bir şey görmüyorum. Yakında var mı? En yakında şurada var canlar. Oradan buraya gideceğiz. Oradan buraya gideceğiz. Oradan buraya bura. Yani şu rotayı izleyeceğiz bakın. Şöyle, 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 şöyle. Kuzey kısmı bir şey yok zaten. Şurada bir şey var da ne bu acaba?
Bilmem ki ne.
Ya gel gel gel. Bak güneş batıyor, gördün mü?
Tamam.
Bir dakikası falan kaldı cana. Tam dik olduğu zaman açabileceğiz. O da şimdi üç açtığım kaldı benim. Sen de kaşınıyorsun. Havai fişekleri var oğlum onların.
Hayır, kırmızı okları var.
Hüseyin bu arada açabilirsin.
Çok şükür. Bak oruç açıyorum, vurma seni öldürürüm ha.
Hadi bakalım.
Hadi boss'la bodosuma dalıyoruz.
Hop, bunlar yürüyemiyor. Tamam. Hadi. Tamam. Bunlar yavaşlık oku atıyor galiba. Tam anlamadım ama.
Evet, bir saniye sürdüğü için ben de anlamadım.
Hemen üst sandıkları bir... Oo güzel. Daha aşağıda varlar ama önce sandıklar canlar. Çok iyi. Altın var burada. Baltalıysa ayvayı yedik. Baltalı var karşıda Hüseyin Emir.
Kendimi kapadım buraya.
Gerek yok gerek yok. Ben bunları şey yaptım. Engelledim.
Ee, burada yemekler var, bal var hani. Hani bana hani bana demiş.
Sen al onları. Ben şu an bunları böyle öldürüyorum. Hadi. Tamam. Hemen kıralım. Tertemiz. T N T barutu. Burası bu kadar o zaman.
Bu kadar. Çok dandikmiş, o kadar da beklediğim kadar.
Yani olduğu kadar. Şu tepedeki bulutlara gittin mi sen?
Tepedeki bulut dediğin şey bina, şeyler mi? Köyler mi? O köye gittim ama tepedeki bulut dediğin.
Yok köy değil bak. Mesela burada bulut var bak.
Hayır. O bulut, ha işte o bulutta Blaze vardı. Onu dedim ya sana geçen.
Bunlarda normalde sandık olması gerekir biliyor musun?
Bilmiyorum. Geçen Blaze vardı onda. Gideyim istiyorsan tekrar şimdi.
Dur ben de gidiyorum iki saniye hemen. Saldırıyor muydu Blaze'ler?
Tabii. İsimleri vardı. Hatta.
Sandık var.
İsmi vay be.
Kovan var mı? Var. Su kovan var. Hayır Caner, bir de buradan aşağı inmesi de var bu işin. Hani onu da düşünün. Buraya böyle tırmanmak hiç akıl kârı değilmiş bu arada ya.
Değil mi? Bence de biraz.
Evet evet hop. Tamam. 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 Yani şu an idareden parçalar buldum. Aa yanıyorsunuz mu siz? Ha? Gel bakayım. Salak. Yağmurlu havada dalıyor.
Yağmur yağıyor, seller akıyor.
<laughs> Evet, öldük ama çaktırmıyoruz.
Ana demir kılıcım kırıldı.
Sen nereye gittin?
Ben şu an etrafta takılıyorum, hiçbir şey yapmıyorum.
Gel beni takip et.
Sen kimsin?
Ne anlatıyorsun ki ben buna? Gel. Hop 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 bakayım. Şu karşıda L A ve bir tane köylü var. Aa bizim ev değil mi oğlum bu? Bizim evin daha güzeliymiş.
Bizim ev daha mı güzeliymiş?
Evet.
Bizim ev bunlara buna bin beş yüz çakar. Bir kere köylü var.
Oğlum.
Köylü öldürebiliyor muyum?
Kocaman balkonu var lan. Nasıl bin beş yüz basar?
Köylü öldürebiliyor muyum?
No, it's haram bro. It's haram.
Ama bana küfür etti.
Vur <laughs> sesine bir tane.
Buranın alt katı da varmış kapıyla.
Kapıyla.
Ha. Ama boş yani.
Bir şey diyeyim mi? Keşke burası o bizim diğer arazide olsaydı.
Olsun. Buradan daha iyi evler çıkar.
Tam şurada bir şey var.
O zaman ona ha bak her gördüğün nazar etme ne olur. Çalış senin de olur demişler. Boşuna demişler.
Çalışıp nasıl elde edeceğiz onu? Aa, tamam kule var, gel gel gel. Bu kulede bir savaş çakarız şimdi.
Oy ya lan.
Ben patlattım, sıkıntı yok. Hop. Oo, deri zırhlı zombi falan hayırdır? Eskiden bu kadar teçhizatlı değildi bunlar ya.
Bu kadar mı burası?
Sen neredesin?
Önündeyim ya.
Ha, tepesi var. Dur, kırmam lazım. Tamam.
<clears throat> Hadi bakalım.
Altın blok, demir blok.
Yenir, Yenir Omega beş.
Tertemiz. Burada da varmış. Tamam, güzel. Burayı da hallettik. Sıradaki yer şurası canlar. Sahura çok vaktimiz var daha. Ben o yüzden yemeklerimi yemeye devam edeceğim. Hiç sıkıntım yok. Keşke şu yağmur kesilseydi de bari bir kırk yılın başı bir macera çıktık. Güzel bir görüntü gözükseydi. Neresi?
Yağmurda, oyna yağmurda oynanan futbol maçları ne sarıyor be.
Minecraft sarmıyor ama.
Minecraft sarmıyor zaten.
Burası. Ne var burada? Boş. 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 Aa, burada biri yaşamış. Evet, burada biri yaşamış. Art
İsmi acaba Nur mu?
Mağarada mıydı? Çok güzel sessizlik oluştu, moralim bozuldu. Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Hemen şurada bir tane mavi ev var, oraya gidiyorum. Tabii o mavi ev nerede onu da görebilirsem. Hemen şurada, tamam.
Seni takip ediyoruz diye gittik. Mavi ev yok ol böyle bir şey.
Buldum burası.
Ne kadar uzağa gitmişsin yavru.
Hop. Evet. Oo, burası çok iyiymiş.
L A var la şurada.
Ne var?
L A, L A, L A, L A.
L A'yı nereden gördün?
Taba bastım. Tablo mavi ikisi bir senden bir de o var.
Burada güzelmiş ama.
Abi bir saniye. L A az önce girdiğimiz evin orada gözüküyor oğlum.
Ha, o L A değil, o kask kask elmas kask o.
Ana oğlum ne, ne, nasıl gözüküyor la elmas kask?
Modcular artık güncellemeye akıl etti modları.
Oğlum çok iyiymiş.
Bu ne? Şunuz bir Infomaster Suns Art War. Bunu okuyabilen var mı canlar aranızda? Tactical Disposition, Enerji. Ya bunu okuyam... Dur. Dövüş sanatları da yani çok garip duruyor be. Hüseyin eve dönmeye e, vaktin.
Sahur mu olacak?
Evet.
Hayda daha bir şey yapamadık.
Yani idare eder bir şeyler bulduk ama bir şey değil mi gene?
Fena değildi.
Benim acilen eve ölüp dönmem lazım.
Bu değil. Bunu herkes yapıyor. Ben daha farklı bir şey istiyorum.
Ne istiyorsun mesela?
Ee, abi göbek atalım ya.
Vur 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 bana vur hadi. İskelet eğim kasma. Ha tamam.
<clears throat> Sen niye kudurdun?
Ya sahur vakti geldi. Hala uzaktayım, eve dönersem şey olacak. Tamam.
Sen meyve suyu mu yaptın da bize?
Kesebilirsin bu arada artık. Evet.
Neyi kesebilirim?
Yemek yemeği.
Yemek yemedim ki keseyim.
Tamam gel evde uyuyalım hadi.
Zombi vur! Hayır! Aa!
Eve gel de uyuyalım hadi.
Sabah oldu zaten, ne uyuması oğlum?
E sen dediğimi yap, uyuyalım işte ya. Aa, sen gelene kadar. Tamam.
Zaten sabah Allah'ım ya, zaten sabah diyorsun ki bana gel uyuyalım. Beni, beni delirtme ha.
Kes lan. Şimdi şunları hemen.
Oğlum inekler yukarı çıkmaya çalışıyor. Bu sen yapacağın şeyi yiyeyim ya.
Çıkamaz ki.
Çalışıyor dedim zaten. Çıkıyor demedim. Çıkmaya çalışıyor dedim. Arada fark var.
He, bunlar kenarda sıkış. Ya işte sen salak mısın?
Niye?
Bunları niye açıyorsun oğlum?
Oğlum niye açık olunca ne oluyor? Mesela adamlar hava alıyor. Biraz fresh hava, temiz hava.
İnek. Oğlum bak yürü git. Kaçan olursa var ya seni bulurum ben.
Ay hem güzel. Ya buradan nasıl kaçacak? Tavuk ka- bak tavuk bile kaçamıyor oğlum. Lan tavuk kaçıyormuş.
<laughs> Salak ya, vurdu bir de ya. Tavuğa vurdu.
Öldü oğlum bir. Oğlum tavuk öldü.
Ya. Bu arada Yusuf Emir, e, inek peti buldum.
Ha.
Gene vurdu birine.
Galiba tavuğumuz kalmadı.
Git tavuk bul. En az iki tane tavuk bulacaksın, umurumda değil.
İnemiyorum ki aşağı. Aşağı inemiyorum. En az iki tane mi?
Evet.
Bak sadece tavuğun olduğu kısmı kapatıyorum. Diğerleri zaten çıkamaz.
Tamam git şimdi tavuk bul.
Buluruz ya. Buluruz yani, ne var?
Şimdi canlar bakın. Şöyle bir pet yaptım. Bunun özelliği ne? Envanterinizde wheat seed olduğu zaman. Bakın normal benim hızım böyle. Bakın görüyorsunuz. Bak şimdi bak. Bak. Hop.
Beni oruçlu oruçlu tavuk tutmaya gösteriyor ya.
Yusuf Emir.
Yürü git.
Beni yakalayabilir misin ha?
Seni yakalarım bu arada da dur şu tavuğu koyayım.
Evet. Canlar şu an bir şey diyeyim mi? Şöyle söyleyeyim. Sadece yürüyerek koşma limitini geçiyoruz. Sadece yürüyerek bu arada. Ama bunun alt slotta olması lazım. Bakın speed dört efekti veriyor. Peki şunu çıkarsam? Yavaşlıyorum her türlü, tamam. Bu ikisi canlar stackleniyor. Ya bu hep sol elimde durabilir benim. Ee, onun dışında ne lazım? Ha Yusuf Emir sana da yaptım, gel. Neredesin oğlum? Yusuf Emir.
Oğlum orucu unuttum ya.
Yedin mi?
Unuttum ama sayılmaz. Ne bakıyorsun lan?
Hiç, hiç inandırıcı gelmedi. Neyse al şunu.
Ne alaka oğlum, bu ne?
Şimdi Yusuf Emir bunun olayını biliyor musun? Heh. Ama elinde elinde tutman lazım onu.
Gel V S gel gel gel. Düz yürüyeceğiz gel. Nereye gidiyorsun oğlum?
Ha Hüseyin bu arada sol elini kabul etmiyor. Sağ eline şey alt slotta olması lazım.
Tamam gel V S gel.
Oğlum iki açtığım var zaten, daha çok var şey iftara.
Diyor ki adam evet var. Ona göre koysaydım.
Ama ben
Bak bana hiç acıktın mı mesela?
bu arada envanterinde bir stack e, wheat tohumu bulundur.
Ben hiç acıktım mı mesela? Acıkmadım. Sen niye acıktın iki tane?
Ne bileyim ben. Şimdi dur. Yapılacaklar listesi iki. Şimdi canlar hızımıza ait şeyler var. Canımız düştüğü zaman canımızı yenileyecek bir şey lazım bize. O da bu pet. Bu pahalı. E, onu söyleyeyim. Bu pet cidden pahalı bu arada Yusuf Emir.
Kaç milyon dolar?
Yani direkt şöyle örnek vereyim sana. Bu tavuk e, tohumla besleniyor ya elimizdeki.
Ha.
Öbürü Diamond Nugget'la besleniyor.
Hayatta yapmam.
Yani seve seve yapacağız çünkü şöyle maceraya çıkıyoruz ya biz.
Ee?
Yani şu an yürüme hızımızda bir sıkıntı yok. Bu şuna yarıyor. Canımızı yenilememize olanak sağlıyor. Şeyimiz olmasa bile. Açlığımız olmasa bile.
Ha, mantıklıymış o zaman.
İşte o yüzden canlar, yani bu pete ihtiyacımız var.
Şu an bir şey diyemedim.
Bu da ikinci pet. Hop, bunu da hemen E M C'sini okuttum. İşte buna sağ tıklayınca mı çalışıyordun sen? Ya da canımız az olunca da çalışıyor olabilir. Dur bir test edeyim. Tamam tamam. Hadi bakayım, deniyorum. Hop.
Tamam, tamam.
Canım azaldı.
E, yenileyecek mi? Hayır.
Bir dakika ya, bunu, bu pet mi yeniliyor bu kadar hızlı? Şunu atayım canlar bir peti. Canım yenilenmedi. Evet. Bir şey değil mi? Deli gibi yeniliyor bu canı.
Hayda. Çok iyi.
Gel gel, neredesin?
Geliyorum.
Ama şöyle e, envanterinde hem o elli bin E M C bir siteyi.
Ver bakayım bana.
Al. Bu pet, bu da yemi. Ya pet alt slotta durması gerekiyor bu arada. Ama yemi envanterde tutsan da olur içerisinde.
Ba- Buna yem vermedin mi sen?
Yok, onlar zaten kendi kendine yiyor. Envanterinde duracak.
Ha.
Aa Hüseyin, akşam biz mangal yapacaktık ya bugün.
Yap oğlum o zaman. E yap o zaman.
Ee, daha Hüseyin, tabak var mı? Tabak neydi İngilizce'de?
Glass.
O cam lan.
Benim İngilizce o kadar.
Hüseyin bu arada buzdolabı yapsana sen.
Buzdolabı mı?
Evet, direkt direkt fridge fridge fridge. Bunu yazınca orada bir tane buzdolabı var. Demirle ve sandıkla yapılan. Onu aşağıya eklesene. Onunla yer değiştirelim. Ben de bu arada canlar spatula yapacağım. Dur. Akşama mangal var. Lan canım çekti.
Sana.
Nasıl susayım lan, canım çekti. Ben hemen squid'i alayım iki saniye şuradan.
Ya konkreti nereden bulayım ben? Nereden bulayım?
Concrete için dört tane kum, dört tane de çakıl lazım. Sonra onları şey yapıyorsun. Hangi renk gerekiyorsa onunla boyuyorsun.
Dört kum dört çakıl. Okay my friend.
Sonra yanına da şey koyuyorsun işte, bir tane boya. Sonra onu suyun yanına koyunca sertleşiyor falan filan.
Sertleşiyor mu?
Evet. Aha kaplumbağa. Ama işime yaramaz ki o kaplumbağa.
O zaman ilgimi çekti işte.
Squid! Siyah boyana ihtiyacı var. Akşam spatula yapacağım. Gel buraya. Gel buraya. Nasıl bir hitbox lan? Ve sen nereden gördün de geldin beni? Yunus balıkları biraz boost versenize bana ya. Karaya gideyim he. Ama hızlı ver. Lan boost ver, boost.
Verme oğlum ona boost. Aslanlarım benim. Vermeyin ona boost.
Heh, verdi. Aa bir dakika. Sen şaka mısın?
Ee, ıı,
Ee, canımı yenilemiyor şu an.
niye?
Galiba açlığımız belli bir şeyin üstünde olması gerekiyor.
Saçmalığın daniskası diyebilir miyiz hocam buna?
Bu arada biraz mantıklı gibi ama.
Oğlum kil değil çakıl lazımmış ya. Çakıl var mı ya? Çekil.
Ee, evin yanındaki denizde var.
Çekil yok mu çekil?
Evin yanındaki denizde var.
Var oğlum dur bir tane. Bir sus ya.
Tamam, spatulamı yaptım canlar. Bu arada bu altı vuruyor. Güzel. Akşama bir inek eti falan yapacaktık. Aklımızdaki plan öyleydi.
Öyle miydi?
Ben mi demişim bunu?
Onu, onu biz mi demişiz?
Ee, aa bizim inek etinin E M C'si yok mu? Var, tamam.
Kaç tane lazımdı fridge için? Dört tane diyor galiba.
Hop canlar şöyle. Şöyle. O varilin içindeki her şeyi buzdolabına koy.
Chicken Pet'in besini neydi? Onun besini yok bende.
E, tohum.
Okey okey.
Bakayım. Tam da bir şey diyeyim mi? İftara yetişir. Hüseyin eşya çerçevesi getirsene yukarı.
Şu an fridge yapıyorum. Umurumda değilsin desem.
Bunlar yanmaz değil mi canlar ya? Hop hop. Tamam güzel. Şunu da çevirelim. Güzel. Bunlar bir pişsin. Bayağı da acıktım bu arada ha.
Çok mu acıktın?
Bayağı acıktım bu arada.
Allah Allah. Hayat bitti şu an ya. Hayat bitti şu an, aniden bitti ya.
Hüseyin Emir gel.
Bir dur şu an uğraşamam. Başka bana görev ver, onu yapıyorum ya.
O kadar zor değil onu yapmak.
Ya beyaz şey, konkreti bulmaya çalışıyorum. Kemik yapacağım.
Kemikle boya yapılıyor.
Aslında squid olsaydı şey yapacaktım da. Kemik yok mu oğlum, evde varmış.
Hadi bakalım. Yukarı o zaman gelirken iki tane eşya çerçevesi getir.
İnşallah be yavrum.
Hop hop. Canlar kuzetimiz de pişti. Ee, iftar olma zamanında yakın. Şu an gece oluyor. Şunları bir toplayayım iki saniye yukarı gitmeden. Dur, kömür olacak onlar. Tamam. Tertemiz. Adam bir saattir buzdolabı yapacak.
Ya konkret yapmak çok zor bir şey.
Hüseyin Emir bu arada gel, iftar saati. Yemekten sonra ben yaparım, boşersin.
Ben yaptım bile oğlum, dur bitti. Bitti neredeyse.
Yukarı Hüseyin bir sandık, iki tane de eşya çerçevesi getirsen. Hatta bir tane de buzdolabı getir. Şunları hemen bir çevirelim. E M C'sini aldın mı onun? Hüseyin Emir.
Aldım aldım.
Hüseyin al şu spatulayı. Şu etleri sen çevir al.
Çevirip çevirmeyeceğim mi sanacağım?
Ee, üzerinde duman çıkmaya başlıyor.
Okey. Yakacağım büyük ihtimal bunları ama olsun.
Yok yakmazsın yakmazsın. Eşya çerçevesi getirmedin değil mi? Dur hemen getireyim.
Hayır.
Ee, nasıl bu arada mekaniği?
Biftekçi.
Çok tatlı değil mi?
Abim bifteğin kilosu beş yüz lira.
Tık tık. Hüseyin şöyle şöyle.
Biftek vereyim. Hah.
Onları yaptıktan sonra e, ay oldu onlar.
La çekil.
Ha? Hah, gel bakalım. Meyve suyu yok mu ya? Dolapta vardı. Dur bakayım.
Al. Attım attım yana koydum koydum. Sana koydum.
Hadi bakayım. Oh. Meyve suyu zaten bayağı tıkıyor bu arada, bir şey değil mi?
Ben meyve suyuyla tıkandım.
Şunları da bu arada yiyemeyeceklerimizi dolaba koyalım. Güzel. Canlar ben şu an mangalımızı da yaptık. Ufaktan bir maceramızı da yaptık. Bir dahaki bölüm build bölümü olacak. Onu da söylemiş olayım. Çok değişik şeyler yapacağız. Söylemiş olayım. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.